25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü'nü yaratan Mirabal Kız Kardeşleri tanıyorsunuz Ekmek ve Gül'den elbette. Minerva, Maria Teresa, Patria Mirabal. Bizim bildiğimiz isimleriyle Mirabal Kız Kardeşler. Dominik Cumhuriyeti'nin diktatör Rafael Trujillo tarafından yönetildiği 1930 ve 1961 yılları arasında ki döneme damga vurmuş üç kadın. Diktatörlüğe karşı demokrasi ve özgürlük için mücadele eden Clandestina isimli gizli örgütün önemli isimleri olan üç kadın ve diktatör Trujillo onları defalarca kez tehdit etmesine rağmen, hedef göstermesine rağmen mücadeleden vazgeçmeyen üç kadın. Mirabal kız kardeşler hapishanedeki eşlerini ziyaret etmek için çıktıkları yolda diktatörün adamları tarafından işkence edilip uçurumdan aşağı atıldılar. Takvimler 25 Kasım 1960'ı gösteriyordu ve Dominik halkının diktatöre karşı olan öfkesi bu siyasi katliamın ardından örgütlü bir güce dönüştü, yükseldi ve aslında bu cinayetten bir yıl sonra Dominik bu halk hareketiyle diktatörden kurtuldu. Dominikli kadınların mücadelesiyle 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü olarak artık anılmaya başlandı ve daha sonra Birleşmiş Milletler'de bu günü sahiplendi ve bugün dünyanın dört bir tarafında 25 Kasım kadınların her türlü şiddete ve baskıya karşı mücadelesinin önemli bir tarihi noktası olarak her yerde kutlanıyor. Her yerde aslında bir taraftan da bir anma olarak da değerlendiriliyor. Bugün özel bir konuğumuz var. İşte bu tarihin gerçek anlamda mirasçısı olan Minerva Josefina Minou Tavarez Mirabal bizimle birlikte. Minou Mirabal, Mirabal kardeşlerin ortancası olan ve politik lideri de olan aslında Minerva'nın kızı. Annesi 1960 yılında diktatör Trujillo'nun emriyle öldürüldüğünde kendisi 4 yaşındaydı ve o günden bugüne aslında bu mirası taşıyor. Kendisi bir siyasetçi aynı zamanda, insan hakları savunucusu, kadın hakları savunucusu, bir adalet savunucusu ve bugün onunla buluşmaktan gerçekten çok mutluyuz. 25 Kasım'ı Türkiye'de kadın örgütlerinin düzenlediği, organize ettiği çeşitli etkinliklerde kadınlarla buluşmak için değerlendirmek üzere Türkiye'ye geldi. Bize bu organizasyonu yapan kadın örgütlerine de çok teşekkür ediyoruz ve zamanımız dar olduğu için hızlıca onunla sohbetimize başlamak istiyoruz. Hi dear Minou, how are you?
Merhaba sevgili Minou, nasılsınız?
I'm fine, very happy to be here.
Welcome to Turkey. We are very glad to see you.
Türkiye'ye hoş geldiniz.
I know that we have limited time, so we need to start our conversation as soon as possible.
Sizinle tanıştığımız için çok mutluyuz. Sınırlı bir zamanımız var. Bu yüzden sohbetimize bir an önce başlamak istiyorum. Eminim ki çok kez 25 Kasım'ı doğuran tarihçeyi Mirabal kız kardeşlerin hikayesini, bu hikayenin sizin kendi hikayenize yansımalarını anlatmak durumunda kaldınız.
I'm sure you have You have tell many times about the story that led to November 25th.
Bugün biz sizinle daha çok 25 Kasım tarihinin bugüne bıraktığı miras, bugüne yansımaları ile ilgili konuşmak istiyoruz.
So I would like to talk about the legacy of the history for today. So my first question is
Şöyle başlayalım. Daha eşit, kadınların erkeklerle aynı haklara sahip oldukları, bu hakları kullanabildikleri, kendilerini güvende hissettikleri bir dünya yaratmak için verilen mücadele, bugün kadınlar için bir hayatta kalma, kalmama mücadelesine dönüşmüş gibi görünüyor.
that the struggle to create more equal world, a world where women and also men have same rights, where they can use these rights and feel safe, has had turned into for survival for women today.
Pek çok yerde kürtaj hakkı, şiddetten korunma hakkı, adalete erişim hakkı ciddi oranlarda kısıtlanmış durumda.
Now, today we are talking about femicide, for example, all over the world and in Dominic also.
Dünyanın bugünkü halinin sebebi olarak ne görüyorsunuz? Bu açıdan tüm dünyada son 20 yılın içinde kadınlara yönelik şiddetin değişimini nasıl değerlendiriyorsunuz?
And also, in many countries, we see that
İnkar edilemez ki biz devrimin temel özneleriyiz.
Well, I think it is undeniable that we have been the leading characters in this kind of revolution that means the coming into the center of the discussions of
Bu şu demek, dünyadaki tartışmaların ve tekliflerin merkezindeyiz. Biz derken kadınları kastediyorum. İçinde bulunduğumuz görünmezlikten tartışmaların merkezine kadar geldik. Uluslararası finansal organizasyonlarda bile bu böyle. Bankaların, Dünya Bankası gibi finansal organizasyonların dillerine, yaptıkları müzakerelerde ve tekliflerde cinsiyet meselelerini katmaları ilginç ve bu bir değişim.
the proposals in the world. And when I say we, I mean women. Like, you know, coming from the complete invisibility where we were, we are now in the center of the discussions, even at international financial organizations.
Karanlıktan, görünmezlikten buraya kadar geldik. Ayrıca politikanın da ana öznesi olmayı başardığımızı düşünüyorum. Eskiden çok az kişinin, sınırlı bir kesimin gündemindeydik. Kadınların meselesinin farkında olan çok az kişi vardı. Ama 2017'de Hollywood'da yaşayan Harvey Weinstein'ın büyük skandalından sonra ve ardından gelen Me Too hareketiyle bu sorun dünya çapında bir boyut kazandı.
It's interesting how the financial, the banks, the World Bank, the financial organizations have put into their language and into the negotiations and the proposals with countries, the gender issues.
Moda dergilerinde, televizyondaki gündelik programlarda basının bir etkisi olmadan yayıldı. Herkesin tanıdığı modeller ve aktrislerin biz de onun tacizine maruz kaldık dediklerini duyunca insanlar olaylara farklı bir bakış açısıyla bakmaya başladılar ve bu önemli.
So that's a change.
Ve şimdi artık bir daha olmayacak diyen genç kadınlar, bunun için katılım gösteren yeni nesil kadınlar var.
We come from the complete opacity, from the complete
Ve bu bir değişim. Bunun için katılım gösteren yeni nesil kadınlar inkar edilemez bir değişim.
invisibility. And now we are there. And that's a goal that we have achieved.
Bunun çok önemli bir gelişme olduğunu düşünüyorum.
And I also think that we started being a protagonist, having a protagonism in specialized
Ama bu değişim dünya çapındaki farkındalığın, sayıların değiştiği anlamına gelmez. Ve bu endişe duyulması gereken bir konu. Çünkü kadınlar istismara uğramaya, öldürülmeye, katledilmeye devam ediyor.
magazines, newspapers, specialized TV programs and all that.
Bu değişmedi. Fakat bir başarı olarak kadına karşı şiddeti cezalandıran dünya çapında kanunlar olduğunu söyleyebiliriz.
So we were of interest of very, very few people in the world that were aware of.
Ve bu daha güvenli ve daha adil bir dünya yaratmak için inşa etmemiz gereken yolun bir parçası.
Dediniz ki kadınların farkındalığı ve mücadelesi yükseliyor.
said that awareness and also struggle of women rising, but we saw that also
Ama bir yandan görüyoruz ki öldürülen kadınların sayısı da artıyor. Kadına yönelik şiddet çeşitleniyor. Kimi yerlerde vahşileşiyor.
the numbers the women are
Örneğin kürtaj hakkı gibi birçok temel hakkın kullanılması da sınırlandırılıyor.
yeah,
Bu iki şey aynı anda göğüs göğüse giden bir süreç oluyor.
are rising also, and many rights, for example, the abortion.
Bu durumun arka planı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Well, as everybody knows,
Herkes biliyor ki tarih düz bir çizgi değil. Şöyle demezsiniz, ben bunun için mücadele edeceğim ve alacağım ve dümdüz ilerleyeceğim.
history is not a straight
Hayır, bu böyle olmuyor.
You don't say, I am going to struggle for this, and you get it, and you go like that.
Bence şimdi biz bir adım geriye düştük. Çünkü yükselen bu yeni nesil iktidarlar kadınların haklarını inkar ediyorlar ve toplumsal cinsiyeti sorguluyorlar.
No, it doesn't happen like that.
Diyorlar ki toplumsal cinsiyet kimlikleri uydurmadır.
I think we are right now into a
Diyorlar ki geçmişin ahlaki değerlerine geri dönmeliyiz ve biz bu değerlere bağlıyız. Bu değerler onurludur.
step back
Bu doğru değil. Biz kadınlar toplumsal arenaya çıktığımızda dünya eskisi gibi bir yer olmayacak.
because of the rise of
Biliyorsunuz ki bizler haklarımız olmadan, insan hakları olmadan, düşünce ve ifade özgürlüğü hakkı olmadan, çalışma hakkı olmadan, politikaya katılma hakkı olmadan evlerde sıkışıp kalmaya niyetli değiliz.
this extreme right that deny the rights of women, and that is questioning gender,
Bizim haklarımız var. Dünyayı kadınların cezalandırılma tehlikesi olmadan, insan olarak onurunu kaybetmeden ve hayatlarımızı kaybetmeden daha eşit ve insanca yaşanır hale getirmek için tüm gücümüzü vermeliyiz.
they said gender ideology, and that's an invention. They say that.
You said that has changed but when we look at history and today, we also find the key ties.
Anneniz ve teyzeleriniz diktatörlüğe karşı verilen mücadelenin sembolü. Dominik'te diktatörlüğü yıkan halk mücadelesinin yükselişinin kaynağı oldu onların ölümüne duyulan öfke.
For example, your mother and your aunts are symbols of the struggle against dictatorship.
Yıl 2022. Bugün ise dünyanın pek çok ülkesinde sağcı, otoriter ve hatta faşist eğilimli partilerin yükselişe geçtiği bir dönem yaşanıyor.
Today, in many countries, for example, right-wing, authoritarian, and also even fascist parties are on the rise.
Bu partiler özellikle kadınları hedef alıyor. Kadınları ailenin temel direği, ulusun savunucuları olması misyonuyla donatarak onlar üzerinden siyasi bir etkiyi de toplumda yaygınlaştırmaya çalışıyorlar.
And these parties are targeting because they're saying that women have the mission of being the foundation of the family and the defenders of the nation, etc.
Diktatörlüklerin, faşist ve iktidarların kadınların hayatında ne anlama geldiğini çok can yakıcı biçimde yaşamış bir kadın olarak kadınlara bu açıdan neler söylemek istersiniz?
So they are trying.
İlk yapmamız gereken şey açık olmak.
Well, the first thing you have to be clear about is that when you talk about human rights, and women's rights are human rights, you're talking about democracy.
Kadın hakları insan haklarıdır. Kadın haklarından bahsederken aslında demokrasiden söz ediyorsunuz. Haklar otoriter bir rejimde, diktatörlükte aslında var olmazlar. Hatta diktatöryel bir yönetim altında yok olacak ilk şeylerdir.
Rights do not exist in an authoritarian regime, in a dictatorship.
Her ne kadar tırnak içinde söylüyorum, isimlerine demokratik denilse de diktatörlüklerde insan hakları gerçekte var olmaz.
That's the first thing that disappears.
Gerçek değildir. Uğrunda mücadele edilecek şeylerdir.
And even there are so-called democracies, and
Mirabal kız kardeşlerin yaptığı insan hakları için savaşmak, mücadele etmekti. Demokrasi için savaştılar, mücadele ettiler.
that's what they are, so-called democracies where human rights are not a reality.
Diktatörlüğü ortadan kaldırmak için çalıştılar. Bu mirası önemli yapan budur. Bugün hala yaşamaktalar çünkü tüm dünyada bu mücadele başarılmış değil.
It's something to fight for. And what the Mirabal sisters did was fight for human rights.
Fakat onlar feminist aktivistler değildiler. 20. yüzyılın ilk yarısında yaşadılar ve politik şiddete karşı, diktatörlüğe karşı savaştılar.
They fought the struggle for democracy.
Ve şu çok önemli, onlar politik eylemciydiler.
They tried to throw away a Dictatorship.
Ve eğer dünyayı değiştirmek istiyorsak politika üzerinden bakmak zorundayız.
And this is what makes this legacy important and
Biliyorum bu perspektif bugünlerde çok kayıplar yaşadığımız sistemde çok popüler değil. Çünkü neoliberalizmin en önemli özelliklerinden, temel hedeflerinden bir tanesi politika yapmaya karşı çıkmaktır.
still alive today, because it's not achieved all around the world.
Politika yapmak kötü bir şey gibi gösteriliyor.
And even the date of the assassination has been declared a date for getting awareness about the violence that our societies are
Ama biliyoruz ki dünyanın ihtiyacı olan büyük değişikliği yapabilmek de politika alanından geçiyor. Bu sebeple politika kötüdür, o yola gitmeyin, katılmayın demek bazıları için çok kullanışlı. Bize sürekli kendi hayatınızı yaşayın, ortak mücadeleyi, birlikte mücadeleyi, ortak eylemleri unutun diyorlar. Ama biz net ve uyanık olmalıyız. Çünkü aslında politika yapmak demek birlikte ortak mücadele yürütmek demektir.
putting on women.
Ortak eylem demektir. Bu yüzden ben sürekli diyorum ki katılmalıyız, katılımcı olmalıyız.
We haven't get to the point, but
Bu yüzden ben bir politikacıyım. Çünkü ben buna inanan bir insanım. Ben kendi ülkemde bir siyasi partinin başkanıyım.
they were not feminist activists.
Çünkü aksi takdirde biz istediğimiz bir şeyin olmasını sadece bekleriz.
They lived in the first half of the 20th century.
Küçük başarılarla yetiniriz. Fakat ülkenizi değiştirmek istiyorsanız, insanlara, halkın çoğunlukla ülkenizde, dünyada faydalı olmak istiyorsanız, hayatı değiştirmek istiyorsanız bunu politika üzerinden yapmalısınız.
They had to fight against political violence, and that's very important.
Yes, the Mirabal sisters are the heroes of the birth of November 25 with their
Mirabal kız kardeşler 25 Kasım'ın doğuşuna acı kayıplarıyla kaynaklık ettiler. Bu siyasi katliam aynı zamanda örgütlü kadınlara, diktatörlüğe, baskıya karşı örgütlü olmaya, örgütlü bir güç almaya yönelik de bir saldırıydı.
This was a political murder attack
Son yıllarda ise 25 Kasım'ın içeriğinin daha ağırlıklı olarak aile içi şiddete karşı mücadeleyle doldurulduğunu, daha çok bu eksende ele alındığını görüyoruz.
against organized women who are against dictatorship oppression.
Siz 25 Kasım'ın böyle içeriklendirilmesi konusunda ne düşünüyorsunuz?
This was an attack against big and organized force.
Özellikle bugün Macaristan'dan Brezilya'ya, İtalya'dan Türkiye'ye, Polonya'dan Hindistan'a yükselen otoriter figürler, aşırı sağ politik hareketin yükselişi ve tek adam yöntemleri görüyoruz.
So that on November 25, this is more often contextualized as a struggle against domestic violence today.
Böyle bir dünya ortamında sizce 25 Kasım ne ifade ediyor?
Well, I don't think, being a woman makes you a Democrat or makes you a leader of human rights
Sırf bir kadın olmanın sizi başlı başına demokratik biri yaptığına inanmıyorum. Veya sizi insan hakları savaşçısı yapmaz. Yapmaz yani. Bilinçli olmalısınız. Dünyada acı çeken, zarar gören çoğunluğun halinden anlamalısınız.
fighter. It does not.
Fakat şimdi daha önce de söylediğim gibi biz gelecekte nasıl bir dünya yaratmak istiyoruz?
I mean, you have to be conscious. You have to feel sympathetic with the suffering of the majorities in the world.
Çocuklarımızın nasıl bir dünyada yaşamasını istiyoruz sorusunu düşünmeden bunun yerine daha çok geçmişe bakan bir dünyada yaşıyoruz. Bu bizim gerçekliğimiz. Ve dediğim gibi tarih düz bir yol değildir. Bence şu an dünyada bir geri dönüş dalgası var.
But right now we are living, this is what I said before, we are living in a world that looks like looking
Şunu demek istiyorum. Görüyoruz, izliyoruz şu an artist, komedyen veya hatta yalancı insanları seçiyoruz. Bu inanılmaz ama böyle. Yalan söylüyorlar ve oy alıyorlar.
to the past instead of Thinking what is the world that we want to create and we want our children to live in.
Suistimal edici oldukları için. Amerika Birleşik Devletleri'nde ne olduğunu bir düşünün. Donald Trump'ı seçtiler ve Donald Trump hakları değiştiren, örneğin siz kürtaj haklarının kaybından bahsettiniz, buna benzer hakları değiştiren yüksek mahkeme için hakimleri elleriyle seçti.
And that's it. So this is our reality. And as I said, history is not a straight
Bir adım geriye gittiler. Ve bunun bazı sonuçları olacaktır. Dünyadaki kadın hakları açısından çok çok kötü sonuçları olacaktır.
path. And we are going through a
Bunu bilmeliyiz. Biz kadınların yapmamız gerekeni adım adım yapmaya kararlı olduğumuza eminim.
way,
Daha adil, daha eşitlikçi, kadın erkek herkes için daha hakkaniyetli olacağız.
way back moment, I think, in the world.
Biraz da Mirabal kız kardeşlerin ülkesi Dominik'ten konuşalım.
I would like to ask about the country of Mirabal sisters.
Ülkenizde bugün kadına yönelik şiddet nasıl bir boyutta?
What is the scale of violence against women in Dominica today?
Dominikli kadınlar nasıl mücadele sürdürüyor? En temel talepleri neler?
How do we
Kadın hareketinin önündeki engeller neler?
Biz çok kayıplar verdik.
Well, we have lost.
İnsan hakları mücadelesinde verdiğimiz kayıplarımızın kabullenilmesini talep ediyoruz.
We have been advancing in the approval of laws defending human rights.
Ayrıca kadına yönelik şiddete karşı yasamız var ve bu çok önemli bir yasa. Bizler mecliste bu konuyla ilgili yeni bir yasa için mücadelemizi sürdürüyoruz ve bu imkansız görünüyor.
And also we have a law on against violence against women, and it's a very important one.
Çünkü içinde bulunduğumuz meclis çok muhafazakar. Türkiye'de kadınların temsili açısından bir karşılaştırma yaptığımızda Dominik'te kadınların mecliste temsiliyeti Türkiye'deki temsiliyetten daha yüksek bir orana sahip ama buna rağmen çoğunlukla erkeklerden oluşuyor.
But we have been fighting in Congress. We have been struggling for a new law on that issue, and it has been impossible because it's a very conservative Congress, like the one that we have.
Temsiliyet konusunda kat ettiğimiz aşamalara rağmen sırf kadın oldukları için her yıl öldürülen, suikasta kurban giden kadınların sayısı
It's composed mostly of men,
azaltmayı başaramadık.
even though I know we have a higher percentage than in Turkey in terms of representation of women, but
Ayrıca kadınlara yönelik şiddet, tecavüz, aynı işi yapmasına rağmen kadınların daha az ücret alması, çalışma hayatında daha düşük ücret ödenilmesine dair utanç verici rakamlarımız da var.
we still have the shame to not being able to diminish the number of women that are killed, assassinated, murdered every year because they are women.
Bu dünyanın her yerinde benzer durumda ve bu durum Covid salgınından sonra daha da kötüye gitti. Çünkü dünyadaki kadınlar Covid nedeniyle daha ağır sonuçlarla karşı karşıya kaldılar. İşlerini kaybettiler ve 2020 yılından önceki oranlara dönebilmek neredeyse imkansız hale geldi. Ve bu aileler için kriz anlamına geliyor.
We have numbers that are also a shame in terms of violations, of rapes.
Çünkü herkes biliyor ki kadınlar çalışınca kazandıkları para erkeklerin kazandığından daha büyük oranlarda ailelerine harcanıyor. Ve bu çok yaygın.
Türkiye'li kadınlara ne söylemek istersiniz?
What do you want to say to
Bir mesajınız var mı?
not to get tired, participate,
Paylaşmalarını, katılımcı olmalarını, politika alanında çalışmaya başlamalarını söylemek isterim ben.
start working in politics.
Bunu yapmak zorundayız. Dünyayı yönetenler açısından politikayı dünyayı daha kötü bir hale getirmek için bir araç olarak kullanmak çok kolay.
We have to. It's very convenient for the ones that are ruling the world to try
Fakat eğer bu dünyayı daha iyi bir yer haline getirmek istiyorsak biz de orada politikanın içinde olmalıyız.
to make
Ve bu Türkiye'deki kadınlar için de geçerli.
politics the worst
Dünyanın her yerindeki kadınlar için de.
in the world.
Orada olmalıyız. Çünkü bizler orada olduğumuz sürece istediğimiz değişimin kendisi olabiliriz.
But if we want to make the change, we have to be
Yoğun programınız içinde bize zaman ayırdığınız için teşekkürler.
Evet, biz bugün çok özel bir konu ağırladık Ekmek ve Gül'de. 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele ve Uluslararası Dayanışma Günü'nü doğuran kadınlar, Mirabal Kız Kardeşler'in mirasçısı, her anlamda mirasçısı olan Minou'yu ağırladık. Kendisi aynı zamanda hani o mirasın bugüne kadar taşıdıklarını, gösterdiklerini de bizimle paylaştı. Gerçekten de bugün dünyanın dört bir tarafında özellikle kadınların haklarını hedef alan, kadınların yaşamlarını hedef alan, pek çok politik figürün kendisine alan açmaya çalıştığı bir dünyada diktatörlükle mücadele etmenin ne demek olduğunu gösteren bu tarihe yeniden sıkı sıkı sarılma zamanı gibi geliyor bize. Daha önce de Minou'yla röportajlar yapmıştık sevgili arkadaşımız Elif Görgü. Aslında onun annesini ve teyzelerini böyle korkunç bir suikaste kaybetmesinin arkasından yaşadıklarını, hislerini paylaşmıştı yaptığı röportajda bizlerle. Bu programın arkasından onun linkini de ekleyeceğiz aslında. Ona da ulaşmanızı ve o röportajı da dinlemenizi çok arzu ediyoruz. Türkiye'de ve dünyada kadınlar eşitlik, özgürlük, demokrasi için, hayatları ve hakları için mücadele etmeye devam ediyorlar. Ve bu mücadelenin arkasında büyük bir tarih var. Bugün bu tarihi, bu tarihin bugüne taşıdıklarını konuşmuş olduk. Yeni bir Ekmek ve Gül programında görüşmek üzere.